Herkese merhabalar dostlar. Yaza hazırlıklarımız son hızla devam ediyor. Kuşlarımızı ayırmaya başladık. Ondan sonra yavrularımızı yeme düşürmeye çalışıyoruz. Bugün de sizinle beraber hem beraber bir follukları temizleyelim dedim. Hem de neler yaptık, neler gelişmeler var. Onları beraberce bir bakalım. Şimdi ilk olarak uzatmadan hem de bir sohbet babında olsun. Bu rainbow kuşumuz bayağı yoruldu, zayıfladı. Dün ben buna ne yaptım? Yavrular var. Yavrular varken kursağına da yemek bastım. Bunun ağzı neden böyle? Şöyle alttan açayım bakayım. Şöyle gösterelim. Bayağı yoruldu, zayıfladı. Hızlı bir şekilde şunların yeme düşmesini istiyorum. Şöyle açayım, alalım. Hem de folluklarını bir temizlemiş olalım. Şimdi burada bir tane zayi yavrumuz var. Biliyorsunuz şovlar. Şu şov büyük ihtimalle. Ondan sonra bir tane öldü. Büyük ihtimalle buradan bir tane şov çıkabilir diye düşünüyorum. Ya da iki tane çıkabilir. Bakacağız artık. Nasibimizde ne varsa. Ama şu kesinlikle şov yavru olduğunu kanaatindeyim. Şimdi bunlar birazcık daha büyüdüğünde ben aklımdaki şeyi söyleyeyim. Bunlar birazcık daha büyüdüğünde şey yapacağım. Anneyi ayıracağım kesinlikle. Ondan sonra babayla buraya devam edeceğiz. Çünkü neden? Anne çok fazla yoruldu. Artık bu işe baba devam etsin istiyorum. Bakar mısınız annenin haline? Artık zayıflıktan hayvan iki kuluçka yaptı ama iki kuluçka da kendini çok harap etti. O yüzden anneyi de hemen ayırıp güzel bir hususi bakım yapacağım ona. Çünkü bizim Rainbow atamız o. Öyle söyleyeyim size. Bu buraya sığmadı. Neden sığmadı? Tamam, oturtturduk. Şöyle bir bakalım. Oturdu mu güzelce? Evet, dibine kadar da ittirelim. Tamam, Rainbow atamız o dediğim gibi. Güzel bir bakıcı kuş. Kendisinden, performansından bayağı memnunum. Burada da bir tane boş yumurtamız var. Bu yumurtamızı da alalım şöyle. Şuraya atalım. Burası da doldu. Maşallah. <laughs> Diyelim artık, ne diyelim. Buraya gelecek olursak bu önümüzdeki sezon bize mutlaka kalıyor. Ve bizimle devam ediyor. Çok affedersiniz, bir saniye dostlar. Bir saniye. Evet dostlar, kuşlar inanılmaz coşmuştu. Onları susturdum. Beraber olduklarında daha yani şu, topladıkça daha da çok bağırıyorlar. Anlamadım. İnanılmaz bir ses var burada.
Bu rainbow erkeğimiz spangle kızımızı bilerek atmıştık biliyorsunuz eşe ki yavru yaparsa diğer yumurtaları kaydıralım diye. Kafes yuvalığa bayağı girip çıkmaya başladılar. Bir kere de çiftleştiklerini gördüm. O sebeple bunları da bekliyoruz ki diğer yumurtaları kaydıralım. Burada işte yeni yeme düşenler, şöyle şov yavrularımız var. Diğer çek yavrularımız var. Ya şu uçanı görüyor musunuz? Bu inanılmaz. Geçen gün kaçtı da zaten. Yakalayana kadar işimiz dışımıza çıktı. Şu bende kalacak. Şu şov dişimiz. Bu şov. Bir dakika şöyle yakalayalım. Heh. Şöyle göstereyim. Bu şov dişimiz çok güzel bir dişi oldu. Şöyle renklerine falan bakar mısınız? Spangle. Güzel bir dişimiz oldu. Kafa yapısı vesaire. Hepsi yerinde. Bunun yanına şimdi bir tane diğer göstereceğim. Maviyi eşe atacağım. Hatta şunu şöyle koyalım. Yapıya bakar mısınız? Şöyle tüyleri olsun, şeyleri olsun. Maşallah. Dur onu çiftlemeyi, eşlemeyi düşündüğüm erkeğimizi de alayım. Aldım onu da. Bu da onun erkeği olacak. Bu da güzel bir erkeğimiz. Aa, bu da dişiye mi döndü? Ay inşallah dönmezsin. Ki bir bakalım bir saniye. Dur bir dakika. Şöyle beraber bakalım. Siz de bir kanaat getirin. Şöyle odaklasın. Yok ya, erkek. Erkek de olabilir, dişi de olabilir. Şu anda bir şey diyemiyorum. Ama kesinlikle bu ikisi büyüyünce inşallah çift olacaklar, takım olacaklar. Daha ikisi de 30 günlük, 35 günlük kuşlar. Bunlara ne yapıyorum? Şöyle koyayım bunlara, anlatayım o arada size. Bunlara ne yapıyorum? Her akşam mutlaka eve gitmeden bütün o yavruların hepsine, şu da dahil, hepsinin kursaklarına mama basıyorum. Şu mamayı. Ki çok sağlıklı yem kırdıklarını düşünmüyorum. Her taraftan yeme ulaşabilecekleri durumları da var. Hatta unutmadan şurada bir tane kuşumuz vardı. Anne onu bırakmıştı, kafayı falan eğmişti. Ben onu besliyorum. Acaba dur bakalım beslemiş mi? Evet, şimdi annenin beslemediği hiç yavru var mı? Bunu da beslemiş. Evet, buna da vermiş. Bunu da beslemiş. Evet arkadaşlar, şu yavruydu büyük ihtimalle. Şu yavruydu, kafasını tutamıyordu. Aşağı eğik. Şuydu şu. Heh. Şu yavruydu. Ben bunu her sabah ben bastım yem. Akşam eve giderken de yem bastım. Maşallah şimdi kendisini toparlamış. Anne de bugün beslemiş. Daha bunu yaklaşık bir, nasıl söyleyeyim size? Yaklaşık son 4 gündür 5 gündür sadece ben besliyordum o yavruyu.
Yani benim beslemem işe yaramış. Vitamin koydum mamasına. Probiyotik koydum. D vitamini koydum, karıştırdım. Allah'a şükürler olsun ki bize yardımcı oldu. Ve emeğimizin karşılığını aldık. Bugün anne bunu beslemiş. Yani bu durumdan da çok memnunum. Çok mutlu oldum. Şimdi buraya gelecek olursak bu erkeğimizi veya dişimizi her an ayıracağım. Çünkü neden? Artık yavrular yavaş yavaş kendini topluyor. Burada da bir tane aynı sorunla yavrumuz var. Şimdi bu çok güzel bir kuş olacak. Beyaz tonları olacak büyük ihtimalle. Güzel bir şov yavrumuz. Şimdi bunu anne çok güzel bakın. Maşallah beslemiş. Ama şunu bakın beslemiyor. Ben sabahleyin kendim besledim. Kursak yine bomboş. Yine muhtemelen siz de videoyu bitirdikten sonra yine bu yavrumuzu ben kendim besleyeceğim ki güçten kuvvetten düşmesin. Normalde ben cumartesileri mesela gelmiyorum buraya. Hafta sonları kendi hallerine bırakıyorum yavruları. Ama mecburen sokağa çıkma yasağı vesaire hiç önemli değil. Bunları gelip beslemelerini yapacağım kendilerinin. Şöyle bırakayım, havalandırması da bol olsun. Burada iki tane yumurtamız var yine. Bu zaten boştu. Ben destek amaçlı koymuştum. Bu da boş. Onu da atalım yerine. Diğer taraftan bakarsak şimdi burada bir tane albino yavrumuz var. Bizim kendi yumurtamızdı. Kendi yavrumuz, kendi bilezikimiz. Maşallah güzel kuşlara bakıyor. Onunla alakalı da şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dahaki sezona şöyle bir şey yapabilirim. Aklımda o var. Şimdi bu görmüş olduğunuz albino dişimizi, bu ne yapmış ağzı burnu kan mı onun ya? Yavruya bir şey yapacak diye çok korkuyorum yavruya. Yok bir şey yok yavrularda, şu yaptığımız mamadan dolayı olmuş. Bu albino yavrumuzu şu yakışıklı erkeğimize, lutino DF erkeğimize atıp güzel güzel albino veya lutino yavrular almak amacım var. Şimdilik düşüncem bu şekilde. Ama şöyle bir şey de yapabilirim. Bu eşi takımı hiç bozmam. Takımı bozmadan böyle devam da edebilirim. Yine bilmiyorum. Bakacağız artık. Şöyle size göstereyim. Güzel bir mavi. Bakar mısınız? Anne ve baba bildiğiniz mavi çıkmış. Şimdi birinci yavrumuz bu, beslemiş ona da. Bu da yine baba olacak. Bunu da güzelce besliyormuş hatta. Hepsinin bileziklerini takıyorum dostlar. Biliyorsunuz ben de şey yapmıyorum. Bütün kuşlarıma bilezik takıyorum. Şu ayağındakini bırak bakalım. Son olarak şuna da bakalım. Senin de kursağın dolu. Ve sizi de yerlerinize alalım dostlar. Şimdi bu koyarken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aklımdaki düşünceyi size anlatmış olayım hem de.
Hemen şunu kapatayım, başlıyorum dostlar. Bir dakika. Şimdi mesela bu erkeğimiz ufak çaplı, görüyorsunuz değil mi? Normal bir çek kuşu. Şuradaki yeşilimiz veya nasıl söyleyeyim? İşte bunlar iri jumbo kırıkları kuşlar. Kırık kuşlar bunlar. Yapı olarak daha bakar mısınız? 27 günlük falan kuş, dev gibi, daha da göstereceğim. Yani bunun, yani şu yavruların nerede şu şeydeki bu abisi mesela onun. Böyle iri olacak kuşları, dişiyi diyorum ki böylesine vurayım, kendi alttan gelecek önümüzdeki sezon soyumu irileştireyim. Daha da irileşsinler. Kafamda öyle bir düşünce var. Yani bu erkeği alıp bu dişiye vurmak, o zamana kadar inşallah kendini toparlar vakti gelene kadar. Böylelikle ne olacak? Birazcık daha kalıbı büyümüş olacak. Bu dişimizi alıp da oradaki herhangi bir lutino DF yavrumuza eşleştirmek bu şekilde diyorum şeyleri, ne deniyordu ona? Yapılarını yükseltelim, yani yapılarını irileştirelim. Ondan sonra bir şekilde artık çaprazlama maprazlama bitiririz olayı diye düşünüyorum. Bir diğer düşüncemse şu, kesinlikle önümüzdeki sezon mesela şimdi bu erkeğimiz tecrübeli. Yani hem vakit kaybı hem kuluçka kaybı yaşamamak adına diyelim bu erkeğimiz zaten tecrübeli, biliyorsunuz. Buradaki tecrübesiz olan dişilerimizden bir tanesini, bu erkeğin ilk kuluçkası mesela olacak bu dişinin. Bu dişi tecrübeli bir erkeğin yanına atarak en azından 6'da 3 gibi, 6'da 2 gibi boş geçirmeyecek şekilde bir onlara ilk kuluçkasını yaptırmak, hem de az yavru baktırarak tecrübe ettirmek. Bu olayı burada yaptık. <coughs> Erkek tecrübeliydi. Hem de göstermiş olalım. Erkek tecrübeliydi. Dişimiz yine kendi yavrumuz, ilk kuluçkası. 6'da 2 yaptı maşallah. Hem de temizlemiş olalım altını. 6'da 2 yaptı. Sonrasında biz buna bir iki yumurta daha kaydırdık. Bu şekilde kendi kuluçkasını hem daha verimli bir şekilde idame ettirmiş oldu. Hem de tecrübe kazanmış oldu. Biz de vaktimizden kazanmış olduk. Bakın 1, 2, hop, 3. Bunlarda da daha çıkacak yumurtalar var. Bundan ses gelmiyor. Bunu da işte yatamamış.
Buradan da çıkarsa çıkacak artık. Rainbow kaydırmıştık. Nasip kısmet dedik. Nasibimizde ne varsa onu göreceğiz arkadaşlar. Bunu da değiştirmiş olalım. Şimdi ben sizi bir saniye donduruyorum ve geliyorum hemen. Kolluk alayım. Evet dostlar. Buradaki şovumuzun yanından aslanın eşini ayırdık. Bir dahaki sezona inşallah bu kızımızla bu Thor eş olacaklar. Nasip inşallah güzel yavrular verirler. Bir çaprazlama vesaire de gibi bir şeyler de yapabilirim. Bunun içinde bir tane yavru var. Onu da alalım, hem kolunu temizleyelim. Gel bakalım. Atma kendini bir dakika. Heh, şöyle tutayım da atmasın. Heh. Evet, bu yavru biliyorsunuz alttakilerin yavrusu. İnşallah bunlar da önümüzdeki haftaya falan yeme düşerler. Ondan sonra rahat bir şekilde eşlerimizi ayırmamıza yardımcı olmuş oluruz. Şöyle bir saniye böyle yapmamızda daha yarar görüyorum. Evet, at kendini, rahatla. Bu yukarıda görmüş olduğunuz ve yerdeki, şu yerdeki kuş, o tek olan şey var ya, erkek, göstereceğim şimdi. Onun yavrusu, ona bakıcılık yaptırdık. Yukarıdaki kuş da alttakilerin yavrusu. İkisi de güzel bir erkek. Bu da erkek gelecek ve bunların ikisi de %80 bende kalacak. Yoksa biliyorsunuz ki hedefimizde 30 takım kuş yapmak vardı. Çekleri tamamladığımı düşünüyorum. Rainbow'a ağırlık vermem lazım. Bu erkek bizde kalacak ama çok bağırtkan bir şey bu. Beni bayağı sinir ediyor. Bakar mısınız? Hemen bağırıyor, çağırıyor. Burası da bu şekilde. Bunların hepsi bende kalıyor. Bir tanesi gidecek. Şu arkadaki Lutino DF'mizi söz verdik, kıramadık. O Lutino DF'miz gidecek. Buradaki yine yavru, hem anneler hem babalar bizde şey yapacak. Bu da maşallah ikinciyi yaptı. Bunların ikinci ağzında da bu kızımıza şöyle bir şey var. Ve hiç benden çekincesi korkusu yok. Saldırıyor bir de psikopat. Şimdi ben bunun yuvalarını bir değiştireyim. Yumurtalarımız iki tane yumurta yapmış. Dolu olduğunu düşünüyorum. Bu bıraktığım takım. Şimdi göstereceklerimin de birkaç tanesinde yumurta var. O yumurtaları da buna veya şimdi göstereceğim. Buna veya diğer takıma kaydıracağım. Diğer takım dediğim Rainbow'la Spangle'ye kaydıracağım ki bunlar da şey yapmasınlar. Artık ayırabileyim. Bunu yapsın kuluçkasını. Bunların şimdi bakın mesela burada iki tane şov yavrumuz var. Bu aslanın yavruları. Bu da benden gidecek. Oradaki olduğu gibi yine söz verdiğim için. İki tane de şu arkadaki kalacak bende. Bu arkadaş da yine yumurta yaptı. İkinciyi yaptı. Şöyle gösterelim. Hem de onun da kolluğunu değiştirmiş olalım.
Bir saniye. Bakar mısınız ya, bu kadar inanılmaz bir pisletmişler. Ben inanamıyorum ya. Şu hale bak. Şöyle ona da bir avuç attık. Şimdi onun yanında erkek yok. Ulan kırdım mı dedim. Kırmamışım. Tamam, güzel. Şimdi bunun yanında erkek yok. Bu dişimizin yanında. Ama yumurtlamaya devam ediyor. Çünkü çiftleştiler. Ben ayıramayacağımı düşünüyordum. O sebeple yaparsa da boş yapsın dedim. Ki önümüzdeki sezona hemen tamamlayabilelim. 6'ya tamamladıklarında, işte ben takip ediyorum zaten. 5'e tamamladıklarında yumurtaları hemen sağa sola doluluk oranlarına bakarak kaydıracağım. Buradaki dişimizde bir tane bu yavrumuz var. Yine içeride de iki tane yumurtamız var. Bu yüzsüzler, ben elimle kovalıyorum. Elimi kafese sokuyorum bunlara. O kadar alışkınlar ki hiç umurlarında değil, çiftleşmeye devam ediyorlardı. O sebeple ben de aldım artık, Allah günah yazmasın, yoksa işin içinden çıkamayacaktık. Şöyle iki tane yumurtası soğuk zaten, yatmıyor yumurtalara. Yatmıyormuş yani, onu da anlamış olduk. İki tane yaptı. Daha pazartesiye kadar eğer bu iki tane de kalırsa bu dişimizi de hemen dinlenmeye alıyoruz. Daha da strese sokmaya. Rahatla, çünkü bu emektar bir dişimiz maşallah. İşte buna da bir tane yeni erkeklerden atacağım. Irkı büyüteceğim. Popoda yumurta var gibi duruyor. Şu yerdeki de yavrusu kendisinin. Yavrusunu da eğer şey yaparsa, yeme düşürdüğü zaman tamamdır zaten dostlar. Burada erkeğimiz dişisini ayırdık. Çünkü yavrulara zarar vermeye başladı. Yavrusunu büyütsün. Ondan sonra daha bir şey istemiyoruz. Buna bilezik takmış mıyım? Bir dakika. Bu da güzel bir şey olacak. Anne yolmuştu bunu. Ufak ufak şuralardan. Şimdi bayağı bir toparlamaya başlamış. Ben size söylemiştim, baba çok kendini harap ediyor, bakıcı bir kuş diye. Bu da erkek olacak maşallah. Harap ediyor kendini, bakıcı bir kuş diye. Şimdi bu da topladığında bu da bende kalır. Ama bu erkeğimiz benden gidecek. Ya söz verdim. Sonra da verdiğim sözü yiyemedim. Yani bay bay diyeceğim. Yoksa mükemmel bir bakıcı. Ayrıca bu erkeğimiz de gidiyor. Yani 1, 2, 3 tane kuşumuzu göremeyeceksiniz bir dahaki sefere. Kuluçkalarını tamamladığında inşallah.
Şimdi buradaki rainbow arkadaşlar, şu en baştaki violet olacak herhalde, mor. Şimdi bu yerdeki yeşille o arkadaki, yine arkada iki tane duran gidecek. Yerine bir tane dişi gelecek. Ve bunlardan bir tanesiyle onları manita yapacağız artık. Şu uçan erkek %100. Ona eminim ama şundan yine tereddütlüyüm. Bakalım sonumuzda ne olacak? Bu bitecek. Diğer taraftan en son olarak dişilerimize gelirsek bu dişimiz gidiyor, beyaz dişimiz. Çünkü beyazım çok olacak. 3 tane beyaz dişi istemiyorum. Çok fazla dişimiz olacak. Onu vereceğim. Bu dişimiz kalacak bizimle. Bu zaten bizim kendi yavrumuz. Ona bir eş düşünüyoruz. Bu şekilde bir ayarlamalar yapacağız inşallah. Ama kendi önlemimi mutlaka alıp şöyle bir önümüzdeki haftalarda hesabımı kitabımı iyi yapmam lazım ki sezona açıkta kalmayayım. Neyse dostlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.